Merhaba sevgili dostlar, hanımefendiler ve efendiler, hepinize selam olsun. Hepinize güzel günler ve güzel yatırımlar, güzel karlı günler ve geceler diliyorum. Ve videoya başlamadan önce lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmayı ve aklınıza takılan soruları aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Eğer böyle yaparsanız benim için de biraz avantajlı olur ve size yardımcı olmaktan ve size cevap vermekten gerçekten mutluluk duyacağım diyeyim. Hemen geçelim videoya. DXY ile başlıyorum sevgili dostlar. DXY'nin daha önce bahsettiğimiz gibi bir durumlar vardı. 105 seviyemizde, 100'ler seviyesinde, 100 seviyesinde güzel bir zikzaklar içerisinde gidip geliyorduk ve hali hazırda yukarıda burada dönüş noktası hemen hemen daha önceki dönüş noktası ile birlikte ve DXY'nin şöyle bir olayını anlatayım size dostlar. DXY yukarıyken yatırım piyasaları genelde riskli piyasalar aşağı, DXY aşağı yönüne giderken de diğer riskli piyasalar yukarı giderdi. Altın, gümüş, bitcoin ve diğer borsalar için bu geçerliydi. Ve bu geçerli olan varsayımlar üzerine şu an baktığımız zaman DXY'nin belki biraz aşağı doğru meylini görebiliyoruz ki DXY'de zaten bizim hedefimiz kaçtı? DXY'de hedefimiz 120 binler yolculuğuydu. Ancak 120 binlere gitmeden önce şurada güzel bir burayı geçmiş olması gerekiyor. Bu seviyeyi ilk önce güçlü dalgalarla geçmiş olması gerekiyor. Ve bunu ne zaman geçer, buralar ne zaman gelir onu henüz bilemiyoruz. Ancak daha önce bahsettiğimiz nokta 8 Ağustos'u gösteriyor ve 8 Ağustos'ta bu aşağıdan yukarı doğru olan bir üçgen tamamlanıp yukarı doğru kırılım beklenebilir. Ve o zamana kadar yani 2023 yılında ve 2024 yılında bizim DXY'de, dolar endeksinde ve enflasyonist ortamın bir anlamda yukarı doğru olduğunu ve gelişmekte olan piyasalar ve yatırım piyasalarıyla ilgili de aşağı doğru meylimizi, piyasamızı aşağı yukarı yuvarlak hesapla bu şekilde söyleyebiliriz. Peki Amerikan ham petrolü ile ilgili biraz bir şeyler konuşalım. Daha önce buradan bir keskin bir destek çizgisi çekmişiz ve o destek çizgisinin kesinlikle aşağı doğru kırılmadığını, uzun süreler kırılmayacağını da görüyoruz. Zaten buradan aşağısı kırılması demek petrolde çok büyük krizler demekti. Hatırlayacaksınız ta 20 dolarlar seviyesine kadar düşmüştü ve dünyada çok büyük enerji sıkıntıları olmuştu. Ve bunun arkasından yukarı doğru hafiften meyil bizim hali hazırda buradan aşağısı zaten pek mantıklı değil ve pek dünya enerji piyasasının pek kabul edeceği bir şey de değil. Şu an normal şartlarda normaline oturmuş durumda.
Yani buradan 70 ile 90 dolar arasında petrol kısmen şu an piyasadaki döngüsünü devam etmekte ve bu piyasada, bu engamede, bu zikzaklar içerisinde kendi döngüsünü devam eder ve bu tamamlama üzerinde bir şekilde ne kar ne zarar biraz da halk nezdinde aslında durağan bir seviye olduğunu ve enflasyonist ortamı da bir anlamda bastırdığını söyleyebiliriz. Yukarısı tehlikeli, aşağısı da tehlikeli diyelim ve hemen altına geçelim isterseniz. Pek fazla şey yapmak istemiyorum. Altında daha önce bir şeyler çizmişiz burada ama yine de üzerinden geçmek gerekirse burada aşağı yukarı bizim üçlü çizgimiz vardı. Bu Elliott üzerinden de konuşsak aynı. Direnç destek bölgeleri üzerinden konuşsak da pek farklı değil. Ve bu farklar arasında baktığımız zaman aslında ben uzun vadeli bakmayı bu anlamda çok daha uygun buluyorum. Ve uygun bulduğum bu uzun vade bizi altında muhtemel ki çok daha düşük seviyelere getirecektir. Ve bizim altında buradaki zikzakların arkasından büyük bir çöküş ve en iyi ihtimalle 1500 dolarlar seviyesinin kaçınılmaz olduğunu en azından ben kendi tahminimce, kendi fikrimce söylüyorum. Ve dolar ve altın ve gümüşte özellikle aşağı yönlü seyrin bir nebze DX'in yukarı yönlü devam ettiği sürece altın ve gümüşte aşağı doğru seyrin devam edeceğini ve ettiğini ve bu seyrin bizi aşağı yukarı bir krizin en kötü ihtimalle, en iyi ihtimalle diyelim, hatta kötü ihtimalin daha kötüsü vardır ama en iyi ihtimalle bir krizin daha eşiğinde olduğumuzun çok açık göstergesi. İster Türkiye özelinde konuşalım, ister dünya özelinde konuşalım. Zaten hani The Economist'in kapağında da vardı 2023'ün kaoslar ve kargaşalar yılı olacağıyla ilgili. Tabii ki bunlar kehanetleri, gözü kapalı kehanetlere de inanmak veya bel bağlamak kesinlikle mantıklı değil. Bağlamamak da gerekiyor zaten. Kesinlikle bundan uzak durmak gerekiyor. Ancak bazı yönlerde belki bize mesajlar verebilir yönüyle onları da göz ardı etmek ve onları ihtimal dahilinde konuşmak gerekiyor. Ve o yönlü bakarak da bunların en azından altın bazlı, altın yönlü baktığımız zaman kısa vadeli küçük dalgalanmalar olsa da uzun vadede bizim 2023'ün neredeyse tamamında ta ki yılbaşına kadar bizim aşağı yönlü seyrin devam etme ihtimali çok güçlü görüyorum. Ve bunların dolar üzerinden, dolar endeksi üzerinden konuşuyorum. TL bazlı konuşmuyorum. Onda altını çizmem gerekiyor. Ve gümüş eksenine bakacak olursak dostlar, Gümüş eksenini daha önce baktığımız, daha önceki çizdiğimiz grafiklerin hepsi hali hazırda duruyor ve buraya doğru sıkışan bir grafik görüyoruz. Ve bu sıkışan grafik bizi gerçekten çok köşeye doğru sıkıştırma eğiliminde ve bu eğilim bizi aşağı yukarı buraya, mesela bu buraya gelmiş, burada durmuş. Bunun durma sebebinin de temel sebebi buradaki direnç noktalarının tepe noktaları olması ve muhtemel ki buraya dokunduktan sonra tekrar aşağı doğru şu zikzakların arasında ancak ya bu üçgenin dibine doğru veya toplamda büyük üçgenin ucuna doğru kendini sıkıştırıp burada bir patlama noktası olabilir. Ancak buranın çok güçlü bir nokta olduğunu ve buranın aşılması hali gerçekten bizi çok daha kötü senaryolara götüreceğini söylemek gerekiyor. Bir de uzun vadede bakacak olursak yine gümüş için söylemesi gereken çok önemli bir not var. Kesinlikle bu noktanın acaba şu aşağı doğru çok daha aşağılar, şu an 20.000 olan gümüşün, 20.000 dolar olan gümüşün 14.000'lere kadar düşme ihtimali hiç de uzak değil. Ancak şuradan gelen bu yatay çizgiyi ve bu direnç noktasını yukarı doğru kırarsa çok daha farklı yerlere gideceğini, bu özellikle yukarıdan aşağı doğru bu kanalı ve trend çizgisini bozarsa çok daha yukarıya doğru giden bir gümüş çizgisi görebiliriz ve bu gümüş çizgisi bizi gerçekten farklı senaryolara, hatta dünyanın düzeniyle ilgili bile farklı farklı yerlere saptırabilir ve hazırlıklı olmak ve bunları görmek bizim, yani görmek gerekiyor. Bunlara karşı tedbirli olmak gerekiyor. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Sevgili dostlar, nakitlerimin %99.9'unu kriptoya yatırdım. Ve kriptoda bütün varlığımla şu an beklemekteyim. Ancak lakin çok büyük zararlar etmekteyim. Ancak bu umurumda mı? Değil. Çünkü uzun vadeciyim. Çünkü kar kadar zarar da bir şekilde bizim elimizde, bizim bazı konularda avantajımız, bazen dezavantajımız ama şunu şöyle görmek gerekiyor ki uzun vadeli beklediğin zaman her yatırım aracı sana kısmi bir şey verebilir, bir avantaj sağlayabilir. Ancak kısa vadede bu işler çoğu zaman bizim lehimize, bizim dezavantajımıza olup çok büyük kargaşaların şeyi ortaya çıkabilir. Ve Bitcoin için ben hala ümitliyim. En azından şu yukarıdan gelen aşağı doğru gelen büyük trend çizgisini kırmış durumda. Ve bu trend çizgisinin kırılması demek dostlar bizim şuradaki direnç ve destek noktalarının da şu an hala hazırda beklemesi demek. Ve bu beklemesi demek bizim hala hazırda yine aynı şekilde söyleyeyim, Buradan yukarı doğru güçlü bir trend çizgisi oluşturma çabası demek ki burada yukarıdan gelen bir üçlü dalgayı tetikleyecektir. Ve bu üçlü dalga bizim DXY'de bahsettiğimiz bu buradan kendini tetikleme meselesi vardı ya. Burada aşağı doğru tekrar 100 seviyesine inip ya da 103 seviyesine inip buradan kendini yukarı doğru 120'ler seviyesine, DXY buradan düşerken muhtemelen borsalarında ufak çaplı bir coşku ortaya çıkaracaktır. Ve o coşkudan ortaya çıkan küçük kıpırtılar Bitcoin'de ve diğer yatırım araçlarını da etkileyecektir diyelim ve bu etki bizim yukarı yönlü en azından Bitcoin'de ufak çaplı bir yukarı meyil oluşturacak ve bu yukarı meyil bizim muhtemelen avantajımıza dönecektir diye umuyorum. Dönmezse ne olur? Dönmezse hiçbir şey olmaz. Bizim çarkımıza tükürülmüş olur. Bizim canımıza okunmuş olur ve canımıza okunduğuyla kalır diyelim. Kalır yani. Ve bunu da pek fazla çare yok. Solana'da çok güzel karlar etmiştik ve yani 25-30'lar seviyesine kadar çıktık. Ben ısrarla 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 bozdurmadım. Hala bozdurmayacağım. Sıfıra inse de bozdurmayacağım. Dibe düşse de bozdurmayacağım. Hatta mümkün olduğunca elimde bulursam ekleyeceğime dair de bir takım kendime dair sözler verdim. Çünkü bunlar kış dönemi, bunlar yani sonbahardayız ve kar üstüne kar yağar. Bahar uzak görünebilir ancak yılmayacağım ve devam edeceğim. İlerleyen zamanlar bahar ve önümüzdeki baharda çok güzel çiçekler açacak diyelim ve bugünü böylelikle pek fazla uzatmadan kapatmak istiyorum dostlar. Karla ve güzellikle kalın. Bütün güzellikler sizinle olsun. Bütün bahar sizi bulsun. Ormanda yürürken ayaklarınıza çalı batmasın, diken batmasın. Gününüz güneşlik olsun ve sonbahardan sonra kış nasıl gerçekse hakikatse kıştan sonra da ilkbahar, hatta belki yeterince beklersek yaz mümkündür diyelim ve yazlar baharlar sizinle olsun. Depremi de unutturmayalım bu arada. Allah ölenlere rahmet eylesin. Kalanlara sabır ihsan eylesin. Sevgiyle ve güzellikle kalın.